Tasarruf tedbirleri açıklandı saraydan. 150 milyona bitecek olan Otlu Koyun'daki yazlık saray 650 milyon harcandı. Halen de bitmedi. Peki bu tasarruf tedbirini açıklayan önce kendisi tasarruf etmesi gerekmiyor mu? Sarayın hiçbir şeyinden tasarruf yok. Saray tasarruf tedbirleri dışında. Meclis başkanı tasarruf tedbirleri dışında. Bu tasarruf tedbirleri sadece emekliye, işçiye, fakire, fukaraya. Hani dediler ya tabağınızdaki lokmaları azaltın diye. Düşünsene, bir insan yemeden nasıl yaşayacak? Resmen bizim saltanatımız için siz ölün dediler.
Likey.